Şimdi Lock Style yani kilitleme arkadaşlar. Stili kilitleme olayına bakacağız. Şöyle bir açım var. Bir de şu diğer türlü açım var. İki tane açım var. Bunlara ikisine bakacağız şimdi arkadaşlar. Farklı açılarda render aldığımızda nasıl sonuçlar alıyoruz? Birbirine benzer sonuçlar alabiliyor muyuz? Sorduğunuz soru buydu. Eğer biz bu açıyı şu anda malzemeler falan birçok şey burada hazır olduğu için biz bu açıyı eğer e, burada mesela bir iç mekan seçelim. Burası bir restoran. Mesela bar kısmını, bar kısmından bir şey seçelim. Bakın bar diye bir kategori var sadece bu işi yapan. Mesela şöyle bir renkleri falan seçtim. Eğer ben buna hiçbir değişiklik, yani şurada korumadan e, tamamen sıfırdan buradaki referans alarak ama buraya referans alarak sıfırdan yeni bir tasarım oluşturmasını istersem eğer arkadaşlar, bakın bana böyle bir sonuç çıkardı diyelim. Yani bu tabii böyle bu, bu modelde istediğimiz bir şey olmayabilir yani bu çünkü birazcık fazla bir radikal değişiklik yapıyor. Gördüğünüz gibi bizim malzemelerimizi tamamen değiştiriyor falan. Şu dışarıyı falan değiştiriyor. Buradaki sandalyeleri falan değiştiriyor. Çok radikal değiştiriyor. Ama diyelim ki mesela bunu beğendik mesela. Bu defa burada Look Style işaretliyoruz. Ve mesela ikinci bir sahneye geçiyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz bu ikinci sahnede tekrar bakın buna bakalım. Yeni bir ekran görüntüsü alıyoruz. Ve bu aldığımız ekran görüntüsüyle geçmiş olduğumuz yeni bu sahneyi de yine bakın bununla oluşturuyoruz. Böylece Look Style ile olabildiğince aynı etkiyi almaya çalışacağız. Ne kadar etkiliyor? Bazen yüzde seksen beş güzel yapıyor. Bazen e, gerçekten güzel yapamıyor. Yani duruma göre bu değişiyor. Mesela bakın bu ikisi arasında git gel yapalım şimdi. E, sandalyelere baktığınızda şunlara, bunlar benziyor gibi duruyor. Ama mesela burada değiştirmiş. Mesela şurada değiştirmiş. Fakat e, şuradaki mermer vesaire falan şunlar birazcık benziyor gibi. Ama bu tarzda sunmak mümkün. Yani birbirine çok uzak değil arkadaşlar. Bayağı bir yüzde seksen, yüzde seksen beş benziyor. Bu şekilde farklı açılarda render almanın yolu buradaki look style, look style kilitlemek yani arkadaşlar. Stili kilitleyerek bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz.